Burası asansör mü?
Benim odam.
Affedersiniz, çok özür dilerim. Başım iyice dönmeye başladı.
Sayın basın mensupları, majesteleri sorularınızı cevap.
500 daha ver.
Kağıdıma bakmadan.
Senin 500'ü gördüm. Benden 1000 daha.
Kabul.
Biliyor muydunuz?
Ben hiçbir zaman çıplak yatmadım.
Dinleyin. Yardım eder misiniz?
Olur. Oh, iyiyim. <laughs> Harika dövüşüyorsun ha?
Sen de pek fena sayılmazsın. Dünya kadar şey var.
Ya, hadi doktoruna söyle.
Ah.
Doktora her şeyi söyleyebilirsin.
Müthiş bir rüya gördüm bu gece.
Sahi mi? Ne gördün?